En son ders bir ödev vermiştim. Ödevde dışarıdan köşegen sayısı girilen bir çokgenin alanının hesabını istemiştim. Önce bunu göstereyim. N eşittir input diyerek çokgenin köşegen sayısını giriyoruz ilk olarak. Sonra bir tane for döngüsü oluşturup x, i, y, i dizisini oluşturuyoruz. Burada oluşturduğumuz diziler x, i, x koordinatları, y, i, y koordinatları olacak şekilde. Inputlarımızı yazıyoruz. Input, x değerini giriniz, input, y değerini giriniz. Burada ekstra olarak şöyle bir ifade yaptım. Köşeli parantez açtım içerisine şuraya. Köşeli parantezi açtığımda buradaki parantezin içine birden fazla string ifade yazabiliyorum. Yani metinsel ifade yazabiliyorum ve bunları şu şekilde virgülle birbirine bağlayabiliyorum. Şimdi buraya ikinci kısma x değerini giriniz dedim. İlk kısma da normalde şunu yazdırmak istiyorum. Birinci x değerini giriniz, ikinci x değerini giriniz gibi değerler yazmasını istiyorum ama buraya string girmem gerektiği için, yani metinsel bir ifade girmem gerektiği için direkt i yazarsam i nümerik bir ifade olduğu için burada hata verecektir program. Dolayısıyla buradaki i'yi num to str komutuyla sayıdan string'e dönüştürüyorum. Dolayısıyla input'un içine iki tane string ifade yazmış oldum. Aynısını y için de yapıyorum ve bu şekilde çokgenin koordinat noktalarını almış oluyorum. Sonra şunu yapacağım. Burada önce bir formülümüze bakalım. Gauss yöntemine göre alan formülü 2s eşittir toplam yi çarpı parantez içinde x i artı 1 eksi x i eksi 1 şeklinde hesaplanıyordu. Burada tabii şuradaki ifadeyi mutlak değer için almamız gerekiyor. Eğer mutlak değer için almazsak buradan negatif bir değer gelebilir. Negatif bir değer geldiğinde de alan negatif çıkacaktır. Bunun önüne geçmek için şuraya mutlak değer işareti koymamız gerekiyor. Burada unutmuşum mutlak değer yazmayı. Tabii bunu MATLAB'da formüle dönüştürürken de şuradaki mutlak değer işaretinin ne olduğunu unutmamamız lazım. Bir de şurada x i artı 1 eksi x i eksi 1 demişim. Bunun yeri fark etmez. X i eksi 1 eksi x i artı 1 şeklinde de bunu yazabilirdim. Yani şuradaki iki ifadenin yerini değiştirirsem sonuç değişmeyecektir. Zaten mutlak değer içine aldığım için sonuç pozitif olarak gelecektir. En son 2s değerini 2'ye bölersem sadece s değerini bulursam da alan değerini hesaplamış olurum. Şimdi bunu formüle nasıl dönüştürürüz onu görelim. Şöyle MATLAB'ı tekrar açayım. Bir kere şöyle yapmam lazım. Bir tane for döngüsü açmam lazım. Çünkü birden fazla aynı işlemi tekrar edeceğim. Birinci koordinat değeri için yapacağım. İkinci koordinat değeri için, üçüncü, dördüncü, beşinci, yani bütün koordinat değerleri için buradaki işlemi tekrar edeceğim. Dolayısıyla önce bir for döngüsü açmam lazım. For i eşittir 1'den n'ye kadar diyorum ve şurada end deyip for döngüsünü kapatıyorum. Bunun içine de benim Gauss alan formülünü yazmam lazım. Yani şuradaki formülü yazmam lazım. Tabii bunu yazarken şuna dikkat etmem lazım. Burada hesapladığım her değeri alana ilave edeceğim. Yani birden fazla değer hesaplayacağım ve bunları toplaya toplaya gideceğim. Bunu for döngüsü içerisinde şöyle gerçekleştirebilirim. Önce alan eşittir 0 derim. Sonra bakın şurada olduğu gibi alan eşittir alan artı Gauss'tan gelen formül ya da şu alan eşittir alan Gauss'tan gelen formül. Burada tabii 3 farklı durum için ben bu formülü oluşturmuşum.
Neden 3 farklı duruma göre oluşturdum? Çünkü şu yüzden 1, i'nin 1 olduğu durumda buradaki formül hata verecektir. Gene i'nin n olduğu durumda şuradaki formül hata verecektir. Formülün hata vermemesi için, şuradaki formülün hata vermemesi için i'nin 1 olduğu duruma göre ve şurada else'te i'nin n olduğu duruma göre formüllerimi güncelledim. Ama i'nin 1'e eşit olmadığı ve i'nin n'ye eşit olmadığı her durumda şuradaki Gauss'ta gözüken formülü kullanabilirim. Bakın şöyle formülü tekrar açayım. Yi çarpı xi artı 1 eksi xi eksi 1. Hemen şöyle açıyorum. Yi çarpı x i eksi 1 eksi x i artı 1. Şu ikisinin yeri değişebilir demiştim. Bunun bir önemi yok. Ve bunu bakın şurada Gauss'tan gelen formülü alanla topluyorum. Tekrar bunu alana eşitliyorum. Bu şekilde toplaya toplaya gidersem en son alan değerini bulmuş olacağım. Tabi bunu i'nin 1'e eşit olmadığı ve n'ye eşit olmadığı durumlar için şu formülü yazıyorum. Şimdi şuradaki formülü incelersek bakın buraya 1 yazdığımda şuradan nasıl bir değer gelecek? X0 diye bir değer gelecek. Peki dizinin içinde x0'lı bir ifade var mıdır? Yani x dizisinin 0. elemanı var mıdır? Yoktur. X dizisinin 0. elemanı olamayacağı için burada i'nin 1 olduğu durum için formülümü bakın şöyle güncelliyorum. X0 yerine ne yapacağım? Bir önceki değer, yani artık en son değer. X'in n olduğu değeri yazacağım buraya. Formülümü i eşittir 1 için bu şekilde güncelliyorum. I eşittir n için bunu da else'de yaptım. Bakın x'in n'ye eşit olduğu durum için de şöyle yapıyorum. X n'ye eşitse n eksi 1 herhangi bir sorun yaratmaz. N eksi 1. elemanı vardır x dizisinin. Ama x dizisinin bakın şuraya normalde ne yazmam lazım? X i artı 1 yazmam lazım. Yani n artı 1. elemanı var mıdır? N elemanlı bir dizinin? Yoktur değil mi? N'ye kadardır eleman sayısı. N artı 1. elemanı olmadığı için bu durumda buradaki son elemanın ne olması lazım? Yani n artı 1'in ne olması lazım? Başa dönüp tekrar x'in birinci elemanı olması lazım. Yani dizideki ilk eleman olması lazım. Dolayısıyla buraya da x1 diyorum. I eşittir n için de formülümü bu şekilde güncelliyorum. Bu durumda artık 1 için şuradaki işlemi, n için şuradaki işlemi, bu iki değere eşit olmayan durumlar için de şu arada kalan işlemi yaparak alan değerini hesaplamış olacağım. Daha sonra fprintf diyorum. Şu kadar köşegenli çokgenin alanı şudur şeklinde ifademi yazıyorum. Şuraya n diyorum. Dolayısıyla köşegen sayısını çekecek. İkinciye de ABS içerisinde, buradaki ABS demek mutlak değer demek. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Eğer bir ifadenin mutlak değerini almak istiyorsanız bunu ABS parantezi içine almanız lazım. Şuraya alan diyorum. Alanı da 0.5 ile çarpıyorum. Çünkü bakın şurada 2S değerini veriyordu buradaki değer. Burada 2'ye bölmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla burada alan çarpı 0.5'i ABS parantezine içine alırsam buradan Gauss yöntemine göre çokgenin alanını hesaplamış olurum. Şimdi ben size bir yöntem belirtmiştim. Gauss yöntemine göre çokgenin alanını hesaplayacağız demiştim ödevde. Dolayısıyla yapmamız gereken işlemler bunlar. Eğer Gauss yöntemi diye belirtmemiş olsaydım bakın şöyle yapabilirdik. Şuradaki ifadelerin hepsini şöyle yoruma dönüştüreyim.
Şurayı da formüle dönüştüreyim. Bakın sadece şuradaki formülle şuradaki kapattığım kısmın tamamını gerçekleştirebilirdik. Şuraya diyorum ki polyarea. Polyarea komutu bir poligonun içinde kalan alanı zaten hesaplıyor. Polyarea deyip parantez açıp x koordinatlarını ve y koordinatlarını buraya girersek bu durumda zaten biz sadece bu komutla istediğimiz çokgenin alanını hesaplayabiliriz. Yani şuradaki işlemlerin hiçbirini yapmama gerek kalmaz. Ama bu ödev için ben sizden Gauss yöntemine göre hesap yapmanızı istemiştim. Dolayısıyla siz buradaki kısımları yapmanız gerekiyordu. Eğer Gauss yöntemi diye belirtmeseydim direkt buradaki polyarea formülüne göre de çokgenin alanını hesaplayabilirdiniz. Mesela şimdi bununla ilgili bir örnek yapayım. Bakın run diyorum. Çokgenin köşegen sayısını giriniz. 4 köşeli olsun. Diyor ki birinci x değerini giriniz 0. Birinci y değerini giriniz 0. İkinci x değeri 4 olsun. 0, 4, 4. Bir de 0, 4 girelim. 0, 4 girelim. Bir dikdörtgen oluşturmuş. Hatta bir kare oluşturmuş oldum. 4 köşegenli çokgenin alanı 16'dır. Bakın sadece şuradaki komutla bunu hesaplamış oldum. Polyarea. X değerlerini tabi dizi olarak oluşturuyorsunuz daha önceden gene bunun içinde. Şurada bakın x ve y değerlerini dizi olarak oluşturuyorum. Ve içine sadece x ve y'yi yazıyorum. Buradaki dizileri içine yazıyorum. Polyarea dediğimde bu şekilde çokgenin alanını hesaplayabiliyorum. Ama dediğim gibi Gauss yöntemiyle hesaplayacaksınız dersem şöyle yapmamız lazım bu durumda. Şunların hepsini tekrar açıyorum. Bu şekilde run diyorum. Çokgenin köşegen sayısını giriniz. Aynı değerleri girelim bakın. 4, 0, 0, 4, 0, 4, 4, 0, 4 diyorum. Bakın gene 4 köşegenli çokgenin alanı 16 şeklinde sonucu vermiş oldu.